İstanbul Boğazı bir gecede renk değiştirdi.
İstanbul'da Marmara Denizi bir gecede yemyeşil oldu. Boğazdaki bu değişikliği gören yurttaşlar şaşkınlıklarına engel olamadı. Bu denizin görüntüsü şaşırttı mı?
Evet, şaşırttı.
İlk defa mı görüyorsunuz?
İlk defa görüyoruz sayılırım.
Değişikliği ilk olarak sabah erken saatlerde Boğaz'a balık tutmaya gelen balıkçılar fark etti. Ulusal kanala konuşan balıkçılar Boğaz'daki balık çokluğunu renk değişimine bağladı.
Bu kışta planktonları bu derece rengi değiştirebildiğini hiç ummuyordum. Ama iyi ki de değiştirmişler. Balık çoğaldı en azından.
Bilim adamlarına göre denizdeki bu değişimin elbette bir nedeni var.
Uzmanlar denizdeki renk değişiminin plankton denilen canlıların suda çoğalmasından kaynaklandığını belirtiyor. Planktonların çoğalma nedeni olarak da uzmanlar üç gerekçe üzerinde duruyor. Bunlardan ilki rüzgar ve fırtınaların deniz dibindeki besin tuzlarını yüzeye çıkarması. Bir diğer nedense denizlerdeki ani sıcaklık değişimi. Bilim insanları ani hava değişimi dönemlerinde plankton sayısının artabileceğini söylüyor. Son olarak deniz yüzeyindeki ışık oranının yüksek düzeyde olmasının plankton sayısını etkilediğini vurguluyor.